Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Herşey Sıfırdan Sirius serimizin elli yedinci bölümüyle karşınızdayım. Yeni bölüme yine farmla giriş yaptık. Biliyorsunuz para lazım. Bu Çitin dokuz göğüslüğü basmak için bir hayli para harcayacağız gibi gözüküyor. Yorumlarda bir önceki bölümde demişsiniz ki hani niye kardeşim söyledin ki fiyatı artar diye. Hani artı bir çitin göğüslüğün fiyatı en fazla ne kadar artabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki bir Maradona indiğimiz zaman fiyatına güncel bakalım. Ben en son pazardan bir nokta altı M'e çekmiştim. Hani ne kadar artabilir ki? Almam ki ya da diyelim beş M yaptılar. Almam. Yani buyu kurarım, beklerim veyahut da gider e, kırmızı kutudan örne-, örnek veriyorum, ne bileyim E B S M'den falan ben çıkartmaya çalışırım. Böyle klan zaten düşürenler bana getirir. Bizi tanıyanlar bize getirir trade'den. Öyle toplarız bir şekilde veyahut da pazardan artı yedi çekerim. Yani çok da mesele değil. Artı bir çitinin çok fazla fiyatını yükseltebileceklerini sanmıyorum. Ama çok da artarsa dediğiniz gibi almam. Ben kendim toplamaya çalışırım buydan vesaire. Bakalım şu anda farmdayız. Burada drop aldıkça sizlere göstereceğim. Umarım bol bol droplar alırız ve ben de sizlere bol bol dropları gösteririm. Ve drop'umuz geldi arkadaşlar. İlk drop'umuz geldi. Mithril Pet. Şöyle göstereyim sizlere. Nerede kalmış bu pedimiz? Evet, burada. İlk drop'umuz bu. Yani yaklaşık bir kırk dakika kırk beş dakika olmuştur bu drop'u alana kadar. Böyle bir giriş yapmış olduk bakalım. Bir drop daha aldık. Yine Mithril bot. Artık Dragon'u ne zaman atacak merak ediyorum. Yani şöyle bir Dragon göğüslük veyahut da bot bekliyorum. Çünkü bu dropların en az iki katı civarında Dragon botla göğüslük. Onu bekliyorum şu an. Benim gözüm onlarda. Bakalım onları ne zaman alacağız. Şu an drop ikideyiz. Bir bot, bir göğüslük Mithril. Savaşa son beş dakika var. Biz de çıkacaktık. Bir drop daha aldık. Dragon Pet geldi. En son şöyle bir gridde keselim artık. Bu arada iki de taş kastık arkadaşlar. Bir tane Jealousy, bir tane de Avarice geldi. Hani o iki taştan da bir tane drop almış gibi olduk. İyi oldu o da, fena değil. üç drop aldık kısa bir sürede. Buradan da şu anda bir taş da atarsa bizler için yeterli. Zaten savaş var, çıkacağız artık biz de. Güzeldi yine kısa farmda adam başı bilmiyorum ne kadar kasmışızdır ama hiç yoktan iyidir. Yine farmımızı attık diyebiliriz. Buradan taş düşecek mi? Yok, bundan düşmedi. Bir tane daha grid var. Bir tane daha var. Bundan düşecek mi? Bakıyoruz. Hadi bir Avarice. Vermedi. Savaş başladı. Farmı bitirdik. Toplamda üç drop aldık ve iki tane taş kastık. O iki taşta bir tane drop'a tekabül ediyor. Ya toplam dört tane drop diyebiliriz. Yine hiç yoktan iyidir. Ben de mola vereceğim şimdi. Farm payımız geldi arkadaşlar. otuz beş M teslim aldık. Bunun yirmi M'i bizim. on beş M'i de klandan bir arkadaşım. Oyunda olmadığı için ben teslim aldım. Gireceği zaman kendisine ben on beş M teslim edeceğim. yirmi M kısa zamanda yine güzel farm payı. Makul bir miktar. Savaş da bitti, yine Boro'ya geldik. En son savaş vardı ya, farm yarım kalmıştı. Devamına geldik şimdi. Bakalım bu turda ne kadar kasacağız. Drop aldıkça yine sizlere göstermeye devam edeceğim. Aynı zamanda X P kasıyoruz. Şöyle bakın. I Love Knight Online etkinliğinden amblemi de aldık. Bu da X P yüzde yirmi arttırıyor.
Bunu da taktık. X P kasıyor yavaş yavaş. Rap basmakta geç kaldık. Hani artık Boro'da X P kasıyoruz aynı zamanda. Ben farm gözüyle bakmıyorum. X P kasıyor gözüyle bakıyorum. Bilginiz olsun. Umarım en kısa zamanda Rap'i de artık basarız. Biz bir süre daha buradayız. Drop aldıkça yine ben sizlere göstereceğim. Hatta ben gösteremeyeceğim. İşe gideceğim birazdan. Abim burada olacak. Abim sizlere drop aldıkça ara ara gösterir.
Anıl işe gitti. Farm bana kaldı ve beklediğimiz drop'u aldık. Şöyle göstereyim. Dragon göğüslük. Hayırlı olsun. Bol droplar diyorum ve biz buradan devam ediyoruz. Gerçekten uğurlu geldik. Dragon bot geldi. Göğüslüğün arkasına bot. Süper oldu. Devam ediyoruz. Bakalım sıradaki drop'umuz ne olacak? Ve bir drop'umuz daha geliyor. Mithril kolluk. Droplar arka arkaya geliyor. Valla şanslı günümdeyim bugün. Yani garip şeyler oluyor. Bir Dragon Bot daha geliyor. Allah'ım neler oluyor. Anıl görse çıldırırdı şu anda. Vallahi şansımız yerinde ya. Bayağı iyi oldu droplar. Maşallah güzel para kastık yani. Günün üçüncü botu geldi. Neler oluyor diyorum, neler oluyor. Vallahi Anıl olmadığına o kadar çok üzülecek ki. Akıyor mübarek. Beyler bir drop'umuz daha var ama bunu size gösteremiyorum. Diğer bilgisayardaydım, müşterim vardı, ona bakıyordum. Kaçırdık. Bir tane mitril pedimiz var. Yine şöyle yukarıya çıkayım ama maalesef gözükmüyor. Farmımızı bitirdik. J R'ye tıkladım. Valla bereketli bir gün oldu. Hemen dropları söyleyeyim size. Bir tane Dragon göğüslüğümüz var. üç adet Dragon botumuz var. Bir tane mitril kolluk var. Bir tane Dragon kolluk var. Bir tane de mitril pedimiz var. Toplam yedi tane drop'umuz var arkadaşlar. Anıl'ı arıyorum, diyorum ki droplar böyle işte, şu geldi bu geldi. Anıl diyor ki abi diyor şaka mı yapıyorsun diyor. Hani o, o kadar bereketli geçti yani, Anıl inanamıyor. Öyle söyleyeyim size. Şimdi geldik J R'ye tıkladık. İnşallah J R'yi de kazanırız. İki tane Silver Gem, bir tane de mavi kutumuzu oradan alır bankamıza koyarız diyorum. J R'de görüşmek üzere. J R zamanı, J R'mize geldik. Partimiz fena değil. İki tane mage'imiz var. Okçumuz var, asasımız var. Priestlerimiz yerinde. Maalesef kaybettik.
İşten geldim ben şimdi. Abim çok güzel farm atmış. Droplar şahane. Sizler de gördünüz, şaka gibi. Yani bizler kaç gündür yırtınıyoruz. Dragon Bot göğüslük pahalı diyorum. Atsın artık göstereyim size diyorum. Atmadı. Ben gittim anasını satayım. Daha ilk aldığı drop abimin Dragon göğüslük. Arkasına üç tane bot. Şaka gibi gerçekten. Ama yine sonuçta bizim karakterimize geliyor. İşin esprisi o, şakası. Yine karakter gayet güzel farmlamış oldu. Para da ihtiyacımız var biliyorsunuz. Upgrade yapacağız. Çitin göğüslük topluyoruz. Hatta ben bankamda biraz topladım arkadaşlar. Göstereyim sizlere. Fiyatları da artmamış yani, öyle çok aham şam oynama yok. yüz iki yüz K artmış, o da normal yani. Ee, çitin ne kadar artabilir ki? Eğer dediğim gibi çok artarsa almam. Durdururum almayı. Şöyle bakın, ben biraz artı bir topladım. Bunları şimdi artı altıya basacağım.
Tabii ki basarken sizlere göstermeyeceğim. Videoyu böyle sıkmak, doldurmak istemiyorum. Artı alttan yediye atarken sizlere kaydı göstereceğim. Burada iki artı altımız var. Bunu pazardan çektim. Uygundu fiyatı. Bir tane de artı yedi pazardan çektim. Yine uygundu fiyatı. Şimdi ben upgrade'e başlıyorum. Bunları bir artı altı yapayım. Ondan sonra artı yediye atarken sizlere gösteririm. Toplamda altı tane artı altı çıkartabildim o artı birlerden. iki de artı altımız zaten vardı. Üstüme aldım bunları da. Şimdi yediye salacağız. Bakalım bu sekiz tane artı altıdan kaç tane artı yedi çıkartabileceğiz. Direkt aldığımızı bankaya atacağız. Artı yedi biriktirmeye devam edeceğiz. Daha çok yolumuz var. Şöyle birden başlayalım hadi bakalım. Şuradan bize üç dört tane gelirse çok iyi olur derken bir de bir geldi. Çok güzel. Hemen devam edelim mi? Attık ikincisinde. Hepsi artı yedi oluyormuş var ya. Yandı. Biraz bekleyelim. Yavaş yavaş basayım. Hızlı hızlı basarsak yakarız. Hazır. Attık bunu da artı yediye. Bu da yandı. Attık bunu da. Hadi geç şöyle hızlı hızlı geç ya. Hah şöyle. Tamam, şu an dörtte ikideyiz. Buradan bize iki tane daha verirse gayet güzel. Attım bunu. Yaktık. Hadi gel lan. Geldi. Güzel. Şu anda üç parça artı yedi aldık. Şunları da atalım bakalım. Bunlar da S T R basılı. Sona kaldı bunlar da. Hadi bakalım. Ver şuradan bir tane daha bize artı yedi. Yapma. Ver olan bir tane daha. Vermedi. Neyse. üç tane de artı yedi için yani e, güzel. sekiz parçada üç tane artı yedi fena değil. Değil mi? sekizde üç artı yedi. Yani yarı yarıya diyebiliriz. Tamam, bunları da banka atıyoruz şimdi. Bankamızda da üç tane artı yedi vardı. Hemen bakalım doğru mu? Sağlamasını yapalım. Evet, bankamızda üç adet artı yedi çitim var. Bunları da atıyoruz bankaya. Toplamda altı oldu. on beş tane olduğu zaman sekize geçeriz ha. üç, altı parça bankada kalsın. Ve farm payımız gelecek şimdi. Ben de merak ediyorum valla ne kadar gelecek diye. Arkadaşlarımız satmışlar. P M attı gel hazır vereceğim diye. Vallahi merak ediyorum yani o kadar iyi farm attık. Bakalım ne kadar pay hakkımız olmuş. Evet, trade'i kabul etti. yetmiş yedi M üç yüz K farm payımızı almış olduk. Güzel.
Bundan iyisi Şam'da kayısı yetmiş yedi M farm payımızı aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Abime dokuz Raptor geldi, eline geçti yani, pazardan almış. Ben de deneyeceğim yani şu anda. A P'miz acaba biz Raptor alsak kaç oluyor diye onu merak ettim. Size de göstermek istedim. Şöyle S T'ye bir daha basalım. Bizim normal şu anda kılıçlı, e, S C'siz, şerefsiz A P'miz bu. dört bin yüz otuz bir. dokuz Raptor'u taktığımız zaman dört bin üç yüz altmış alıyor. S C falan dört bin beş yüz olur diye düşünüyorum. dört bin beş yüz A P ama tabii ki e, Heros'umuz üç, Dragon'umuz sekiz. Biz alacağımız zaman bu şekilde alamayız. Dragonlar falan düşer. Ama şu anda bu şekilde dört bin üç yüz altmış oluyor. dört bin beş yüz deyin siz, S C'li, şerifli vesaire. Yine güzel. Bak bir gün bu dokuz Raptor'u bu karaktere koyacağız ama bakalım ne zaman. Şimdi pazardan artı altı çektim ben biraz daha. Artı yediye atıyoruz bakalım. altı parçadan kaç tane yedi alabileceğiz. İlki yandı. Güzel. Bir tane geçti. sekize atacağım birazdan da. Buradan bir üç tane artı yedi gelirse veya iki tane iyidir. Güzel, tamam. iki tane aldık. Ver bir tane daha cabası olsun. Geçti. Vallahi geçti. Güzel. Buradan üç artı yedi aldık. Bankamdaki gemi ve mavi kutuyu bozdurdum. Pazardan şöyle göstereyim size. Artı altı çitin göğüslük çektim yedi M'den. altı parçadan üç tanesi artı yedi oldu. Karlı oldu bizler için. Şimdi buraya üç, altı, üç parça daha artı yedi ekliyorum. Ve toplamda dokuz parça artı yedi oldu. Ve hala para var üstümde. Artı yedi pazardan çekebilirim. Şu anda artı bir kalmadı pazarda. Hani tükendi stoklarda ne yazık ki. Şimdi artı yedileri çekeceğim pazardan müsaadenizle. Evet, o kadar biriktirdik, bastık artı yediye vesaire filan. Şu anda ilk upgrade'i yapacağız artı sekize. Kaç parçamız var? üç, altı, dokuz, on iki, on üç parça artı yedi yapabildik. Pazarda şu anda başka yok ne yazık ki, ekleyemiyorum. Para da kalmadı. Hani paramızın son kuruşuna kadar kullandık yine. üç de yakmalı kaldım. Bakalım. İnşallah buradan en az bir tane sekiz alarak başlarız diyorum. Şöyle yakmalıklarımızı yakalım ve sekize başlayalım ondan sonra. Şuradan üf iki tane sekiz çıkartıyormuşuz falan var ya. Ulan çok deli olur be. Valla bir hayal yine kurduk. Gidiyoruz peşinden, hedefimiz var. İnşallah başarabiliriz. Erkenden. Şu aşağıları kapatalım. Artı sekiz çitin. Lan tekten gelmesi yok mu be?
Tekten nerede? Nerede o şans bizde? <laughs> Bak şimdi o kadar artı sekiz dragon falan bastık. Bu geçmez anasını satayım. Attım bunu da. Birazcık odaklanalım. Bu da gitti. <clears throat> Bastım. Bakın şu çantadan bir tane sekiz çıksa bizi kurtarıyor. Gerçekten. Ama erken sekizi alırsak artı yediler bir dahaki sekize kalacak. Ve hızlı bir şekilde ikinci tura geçmiş olacağız. Yani fazla kalmış olacak bu çitinlerden. O yüzden hemen geçmesini istiyorum yani. Hani şu sonla geçse bizi kurtarır. Ama dediğim gibi kar niye etmeyelim? Niye fazla kalmasın bize bu çitinlerden? Artık geç. Artık geç. Şuralarda bir almamız lazım. Yapma ya. Yapma be. <clears throat> Artık geçer misin? Bir tane çitin sekiz istiyorum alt tarafı. Bir tane. Şuraya bakar mısın? Çitinler nasıl yanıyor ya? Alev alev oldu ya. Allah Allah. Ulan çitin artı sekiz alt tarafı be. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Hadi yüksek bir enerjiyle buraya bir tane sekiz getirelim. Hiç böyle düşünmemiştim. Bu da yandı. Şaka gibi ya. O kadar emek verdim, biriktirdim. Bir tane sekiz geçer misin artık? Lütfen. İhtiyacımız var buna. Yapma, yapma ya. Bu sonunu da artık toğun atarak basacağım. Hazır. Attım toğunu. Bastım enter'e. Yani şu anda <laughs> o kadar yandı ki bu sonun da e, geçmesini, sondakinin geçmesini hiç düşünemiyorum. Hani zor bence, bilemiyorum yani. Niye sekize geçmiyor ya? Bu da yandı evet.
Şaka gibi gerçekten. Beyler ee, ne yapsak yani, bu kadar para harcadık. Aslında çok da harcamadık yani. Çok gibi gözüküyor ama artı yedi bize buranın maliyeti belki bir buçuk G B falandır da. Yani sonuç olarak e, şuraya belki biz bir parça çitin sekiz alabilirdik. Acaba sekize basmaktansa artı sekiz biriktirip bankaya mı atsak? <laughs> Ya daha mantıklı geldi bana şu anda bu. Şuraya baksana, on üç parça çitin yaktık. on üç parça. Tanesi yirmi M'den desen on iki G B yapar. iki yüz altmış M. Zaten burada bir tane sekiz parası gitti yani. Öyle yapalım. Yapacak bir şey yok. Denemiş olduk. Ee, artı sekiz parasını biriktirelim. Pazardan çekelim. dört beş tane olduğu zaman da onlar dokuza sallarız. Bu denememizde başarısız olduk. Sağlık olsun. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.